Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çok değişik bir oyun buldum, onu oynayacağız. Oyunun ne olduğunu tam olarak ben de anlamadım. Oyunda seçim yapıyoruz, ona göre oyunda bir şeyler oluyor falan. Neyse işte oynarken görürüz. Eğer daha çok böyle videolar istiyorsanız bu videoya like atıp abone olup zil butonundan tümünü açmayı unutmayın. Hadi hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, hemen oynamaya başlıyoruz. Şimdi önümüzde bir tohum var.
Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar.
Tohumu ne yapalım diyor. Saksıya mı koyalım, kuş mu yesin diyor. Ben bir saksı seçeyim. Saksıya koyalım tohumu. Buna vitamin verelim yoksa su mu verelim diyor. Vitamin verelim bakalım. Aa, bu bitkiye ne oldu? Örümcek mi? Sinek mi diyor? Sinek yer. Bu sinek verelim buna. Lan. <laughs> Neyse. Bok mu diyor? <laughs>
Ne kadar komik.
Sineklik mi diyor? Sineklikle vurmaya deneyelim bakalım. Aa, öldü. Ya, bir sürü sinek oldu. Neyse. Bunları öldürelim mi? Korkutalım mı diyor. Bir şey tam anlamadım ama korkutalım mı diyelim bakalım. Bu ne ya? Allah Allah. Bir şey çağırdı lan. Oyunu başa aldı ya. Dur neyse tamam, kuş seçelim. Kuş yesin bakalım tohumu. Küçük yumurta mı büyük yumurta mı? Küçük yumurta diyelim. Yumurta. Tamam, yumurta. Ters avuç mu düz avuç mu? Düz avuç diyelim. Bir dakika, bu ters oluyor ama neyse işte. Yani ne alaka ya? Ateş mi diyor, çivi mi diyor? Yani ateş diyelim. Ya abi şaka mısın? Of! Bu ne ya? Dur bir daha kuş seçelim hadi. Bu sefer de büyük yumurta seçeceğim. Büyük yumurta diyelim. Ha, ay. Neyse tamam. Şeytan mı melek mi diyor? Şeytan diyelim. Patlıcan. Abi çok alakasız. Dondurma mı? Dondurma diyelim. Ya abi, yumurtada dondurmacı dükkanı açtı. Ya of ya. Başa aldı yine. Şuradan saksı seçelim yine. Bu sefer de suyu seçeceğim. Sulayacağım, bakalım ne olacak. Evet, gül çıktı normal olarak. Bowling topu mu kutu mu? Kutuya koyalım. Makas mı boya mı? Makas yaparsak bir yerden mutlaka o tohum çıkar. Bence boya diyelim, bakalım ne olacak. Ayı mı kovan diyelim. Değişti şarkı diyelim. Oğlum bayağı iyi gidiyoruz şu an galiba, bir dakika.
Aha vallahi iyi gidiyoruz galiba ya. Hayır. Hayır hayır, yapmayın yapmayın yapmayın. Yumurta bırakacaklar değil mi? Top abi. Uf, bir daha. Tamam, kuş diyorum yine. Kuş diyorum. Küçük yumurtada gidilebilecek işler var değil mi? Bakalım küçük yumurtada. En son ne seçmiştik küçük yumurtada? Ters havuç seçelim bir de. Fil mi ördek mi? Ördek desek. Kağıt yoksa bıçak mı? Bıçak desek. Ya bıçak diyelim hadi bakalım. Örde. Lan kazmış anasını satayım. <laughs> Tohum bırakma. Lan. Ya hayır. Of. Ama güzel gidiyorduk bak. O yüzden tekrar aynı yola gideceğim. Evet arkadaşlar, geldik aynı yere. Bu sefer de kağıttan gemiyi seçiyorum. Bakalım ne olacak. Ya abi ne alaka şimdi? Hayır hayır hayır. Tamam, küçük yumurtada yapabileceğimiz bir şey yok galiba. Ya da var mı? Şu küçük yumurtadaki olasılıkları deneyeceğim bir. Fil desek burada. Ne olacak? Uç. Yukarı mı sağa sola mı? Sağa sola diyelim. Abi Cenga oynuyorlar havuçla ya. <laughs> Kral mı? O ne anlamadım yanındakini. Neyse kral tacı verelim bakalım. Ya abi. Ne alaka abi? Hayır, tohum bırakma, tohum bırakma lütfen. Ya abi tamam tamam. Çiçek saksıyla devam edelim biz en iyisi. Tamam, çiçek çıktı. Vitamin verelim. Vitamini çok denemedik. Örümceği deneyelim bakalım. Örümcek sardı bunu. Tamam, sonra ne yapabiliriz? Lollipop mu? Brokoli mi? Brokoli desek. Lan ördek çıktı. Silgi mi kalem mi? Silgi desek. Bakalım. Roket mi pasta mı? Abi ne alaka? Roket diyelim. Abi ne yapıyorsunuz? Aa, ördek. Yenecek kesin ördek ha. Ya hayır abi. Bu şeylerin sonucunda her türlü tohum mu oluşuyor abi ya? Bu oyunun bir sonu olması gerekiyor. Şimdi vitamin verelim bir daha buna.
Vitaminde denemediğimiz olasılıkları deneyelim. Lollipop diyelim bu sefer. Geçen de brokoli seçmiştik. Vampir dişi mi normal diş mi? Normal diş diyelim bakalım. La oğlum. Ya abi. Allah Allah. Hayır hayır, bırakma bırakma onu, bırakma işte ya abi. Neyse tamam. Bir vitaminini bir daha deneyeceğim. Şöyle bir deneyelim bakalım. Bir sürü olasılık var bu oyunda ya. Tamam. Burada bir brokoli seçsek. Sonra kalemi seçsek. Kalem diyelim bakalım. Hayır hayır hayır, yapma lütfen yapma. Abi şaka mısınız ya? Dur bir dakika, yine aynı yere gelelim. Bir de vampir dişi seçelim bakalım. Hayır hayır yap. Kuşu seçiyorum. Son kez büyük yumurta deneyeceğim bir. Büyük yumurta bakalım. Ne oluyor? Tamam. Şimdi bunu cenneti seçmedik. Bakın meleği seçmedik. Meleği seçelim bakalım. Abi uçup yapma. Aa. Şaka mısın? Neyse. Üçlü yumurta desek. Üçlü yumurta ne alaka ya? Hayır. Uf, bıktım şu tohumdan ya. Büyük yumurta deneyeceğim bir de. Şimdi meleği seçelim. Şunu seçelim bakalım bir de. Ya hayır hayır hayır. Yapma lütfen ya. Abi. Hayır ya. Büyük yumurta direkt boşa mı gidiyor yani şimdi? Bir dakika. Büyük yumurta diyelim bir daha. Aa. Bulut diyor ya da süt diyor. Bulut desek. Bu ne la? Uçurtmam. Ha. Ya bak kesinlikle tohum bırakacak o olan. Bir dakika. Şemsiye mi yoksa yıldırım mı? Şemsiye desek. Ya abi büyük ihtimalle. Tamam bir şey. Hayır hayır hayır. Hayır. Abi bu oyunun yani sonu yok mu ya? Şöyle biraz süt desek. Süt desek burada. Bu ne lan? Oğlum ineğin memesi la bu. İneğin memesini köpek yapmışlar.
Hayır hayır. Ha tamam. İnek mi domuz mu? Yani ne memesi, inek desek. Ya şaka mısın? Hayır hayır. Bak. Tohum bırakma lütfen, tohum bırakma. Sığmaz, sığamaz ki oraya, nasıl sığdı? Aa, burada yukarı denemedik. Bir dakika, filde yukarı deneyelim bakalım. Ya hayır. Bu video bu kadar arkadaşlar. Eğer daha çok böyle videolar istiyorsanız bu videoya like atıp abone olup zil butonundan tümünü açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.